Sayılar Eczanesi diyor Hülya Hanım. Sayılar Eczanesi hiç duymamıştım ama evet bak Sibel'cim sana ikinci bir done daha geldi. <laughs> İkinci bir done daha geldi. <laughs> Evet. Başka sorusu olan varsa rahatlıkla yanıtlayabilirim. Toplu ortama girerken kendinizi korumaya aldığınızdan bahsetmiştiniz. Bunu bizler de yapabilir miyiz kendimize? Kesinlikle yapabiliriz. Bir defa başıma bir şey geldi. 2010 yılıydı yine. Birlikte çalıştığım arkadaşım Yogesh Sharde, Hintli bir beyefendi. Kipa'da şey var, oraya gidelim mi demişti bana, semineri. Uygundu ve birlikte gittik Çiğli Kipa'da. Bir tane o sinema salonunun içerisinde bir beyefendi siyah gözlükler takmıştı. Ve ben Yogesh Sharde konuşurken birden enerjimin gittiğini hissettim. Ama öyle bir gidiş ki arkadaşlar ilk defa karşılaştım. Bu tarz şeyler olabiliyor. Biraz böyle saf enerjiler yani saflaşabildiğimiz zaman böyle şeyler karşımıza çıkabiliyor. Hani onun için çok toplu alanlarda bulunurken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Anında enerjim çekildi ve ben yere yatmak istedim. Yani ben burada niye varım? Hayatımda hiç böyle bir uykum geldiğimi hatırlamıyorum. Anında bakın yani hani 2-3 dakika içerisinde. Çok kötüyüm. Yanımdaki arkadaşım da benden etkilendi. Esnemeye başladı. Sonra ama birden şu bilgi geldi. Yani şöyle bir hissiyat geldi. O beyefendi. Çünkü şeye girmeden önce yanımdaki arkadaşa gelerek bana benimle ilgili bildiği şeyleri söyledi. Yani ruhsal açıdan bildiği şeyleri söyledi. Ve ben itici gelmişti bana beyefendi. O an hani sezgi deyin, ne derseniz deyin. Hiç unutmuyorum. Cumhur adında bir beyefendiydi. Ertesi gün tekrar gelinecek oraya, seminerin ikincisi. Ve ben ikincisinde kendimi çok koruyarak gitmiştim. Bembeyaz parlak bir ışığın içerisine aldım. Biraz dualar okudum. Ve oraya gittiğim zaman beyefendi bu sefer benim arkalara oturdu gene. Bir sürü kalabalığın içerisinde. Ve benim enerjimi çekemedi. Gözlüğünü çıkarmıştı artık. Düşünün karanlık şeyde siyah gözlük camı takılır mı? Nereye baktığımız anlaşılmasın diye siyah gözlük camı takılıyor. O bir şeydi benim için çok büyük bir olaydı. Böyle şeyler vardır. Yani kendinizi korumaya alın. Fazla da kalabalık ortamlarda ya da bu enerji çalışmaları olan yerlerde çok güvenilerek gidilmesi gerekiyor. Güvendiğiniz yani gücü çok yüksek birileri olması gerekiyor. Böyle şeyler var. Korunabiliyoruz yani Zeynep'ciğim. Pandemi 3 kez 6 ay arayla tekrarlanacakmış. 6 ay bugün bununla ilgili komplo teorileri yazılmaya başlandı. Ne yapmak lazım?
Valla komplo teorisi diye bakın. Yaşayarak öğreneceğiz. Zorlu zamanlardayız. Hani şimdiden böyle kalkıp enerjinizi düşürüp bir sonraki adım için ay ne yapacağız falan derseniz enerjinizi geleceğe çaldırmış olursunuz. Yani şu an buradayız. Kendimizi koruyoruz. Dengemizi koruyoruz. Mizah getiriyoruz. Neşelenebiliyoruz yeri geldiği zaman. Ailemizle bir aradayız ya da ulaşabildiğimiz güzel dostlarımızla telefon, görüntülü. Bakın teknoloji ne kadar güzel oldu. Evet evdeyiz ama bütün akrabalarımız evimizin içinde istediğiniz gibi telefonla konuşabiliyorsunuz. Yani çocuklu pardon, görüntüye takıldı aklım. Bunun yollarına bakın. Yani yapacak bir şey yok. Bir sonraki şeyleri düşünmememizi tavsiye ediyorum. Yararı yok. Olsa düşünelim. Hani endişelenelim. Endişenin de bize bir katkısı varsa halledelim. Öyle bakmayın. Dediğim gibi bilincimizi hepimiz yükseltirsek, yüksek frekanstan yayın yaparsak zaten bunlar bizden hafif geçecek. Öyle düşündüğünüz gibi olmayacak ya da öyle düşündüğünüz gibi bakmayacaksınız. Çocukluğumuzdan gelen değersizlik, başarısızlık, yetersizlik duygusunu anne tarafından ve öğretmen tarafından yapılmışsa bu kocaman bir dayak yememe sebep olmuş mudur? Nasıl değiştirebilirim? Boşanmak istiyor. Ah, değersizlik duygusu. Evet, şimdi biz anne babalardan ister istemez onların bizi korumak adı altında yaptıkları bir cümle ya da eğitmek adı altında yaptıkları bir cümle bizim hayatımızda bir takım şeyleri halletmemiz gereken problem olarak gelecekte karşımıza çıkıyor. Çünkü içimizde yaralı çocuk oturuyor. Ama bu hep var. Yani hep herkesin yaşamında bir yaralı çocuk var. Yani anne babadan olmayabilir, öğretmenden bir şeyden olabilir, başka bir şeyden. Cinsel tacize uğrayabilir. Bilemiyoruz. Ensest olabilir. Çok yaralı çocuklarımız var yani hepimizde. Buna bence bunu iyileştirme, değerli, kendinizi ortaya koyacağınız şeyler olmaya başladıkça, bir şeyleri başarmaya başladıkça değerli hissetmeye başlarsınız. Hani hem şikayet edip oturmamak gerekiyor. Bizim Türk bayanlarımızda bazen böyle kurban bilinci oluyor. Hani anlatıyoruz, anlatıyoruz, dayak yedim falan filan anlatılıp alkış, sen böyle birisini çekiyorsun, öyle şeylerde olunmaması gerekiyor. Bir çözüm yolu, yani siz de yaşamda var olup ayaklarınızın üstünde durmanın yollarına bakın. Başarmaları hallettikçe şeyde olmuyorsunuz. Değersizlik duygunuz sizden gidiyor. Birilerini de suçlamayın. Anne babayı halledeceğiz içimizde. Yani o bir sınav. İlerleyen yaşlarda, 30'lu yaşlardan sonra dönüyoruz kendimize, bir şeyleri halletmeye çalışıyoruz. Öyle diye bakın. Boşanmak, hem eğer şiddet uyguluyorsa neden evli kalasınız ki? Yani o boşanmak istiyor diyorsunuz. Bence sizin boşanmanız lazım.
Etrafındaki arkadaşlarım için söylediğim tuhaf şeylerin gündeme gelmesine gibi. <laughs> Üçüncü gözün açık olabilir Meltemciğim. <laughs> Hissiyatların çok güçlü olabilir. Yani üçüncü göz açılması ile ilgili internette şeyler var, meditasyonlar var. Bence onlara bir bakın. Boşanmak istiyorum. Kocam narsist. Hı hı. Evet. Narsist insanla geçinmek zor zaten. Gün içinde frekansımızı yükseltmek için yapabileceğimiz bir teknik var mı? Virüsün enerjisi düşük mü? Gün içinde yapabileceğimiz. Ben bir şey söylemiştim. Dili damağa dayamakla ilgili. Yani mesela işteyken de mesela çalışanlar geliyordu. Siz çalışırken de bunu yapabilirsiniz diye ben söylüyordum. Yani dilinizi damağa değdiriyorsunuz. Ağzınızın en alt arka tarafını. Çünkü başa giden tüm meridyenler oradan geçiyor. İyice de dayadıktan sonra buradaki meridyenleri de aktive edin. Böyle bu şekilde iş. Yani böyle hepsini aktive edin. Aktive ederken nefesinize odaklanacaksınız bir taraftan da. Nefesinizi alacaksınız. Vereceksiniz. 5 dakika sonra, 5 dakika yapın, 5 dakika sonra rahatladığınızı göreceksiniz. 5 dakika içerisinde. Bir de yani şey yapın. Ya bu bir akış, büyük bakın. Bu şer iyiliğe hizmet ediyor. Yani iyi şeyler olacak sonra. Hepimiz memnun kalacağız, merak etmeyin. Çünkü zaten biz önceki yaşamımızdan memnun muyduk? Hani ağaçlar kesiliyordu. Ne bileyim açgözlülük vardı. Sistem o kadar şey değildi yani, hani güle oynaya değildik değil mi? Tecavüz, çocuklara, kadınlara şiddet, bir sürü şeyler duyuyorduk. Günizciğim, neden insanlara kırılmasın diye hayır diyemiyoruz? Emineciğim, <laughs> kim kırılır? Ne kırılır? Bak ben bunu atarsam kırılır. Bu sert. Bunu atarsam ben çat diye kırılır. Yumuşak şeyler kırılmaz. Mesela bu sayfayı atsam kırılmaz. Çünkü bu esniyor. Esnek bakışı olan insanlar kırılmaz. Arkadaşlarım kırılıyorsa yapacak bir şey yok. Sert bakış açıları var. Sen şöyle diyebilirsin. Hani yani kelimelerin sihri var. Ben bunu yapmak istemiyorum. Yani şu an iyi hissetmiyorum kendimi. Şu yapmam modunda değilim. Ya da acaba şey misin? Sevilme ihtiyacı içinde olursak fazla veriyoruz. Fazla verici misin? Verirsek seviliriz hissiyatı oluyor. Hani çocukluktan kalma bir şeyler olabiliyor. Verici, fazla verici olmak da iyi olmuyor. Hani kuantumu doğru işletmek gerekiyor.
Yani sınırların var. Sınırlarının olması güzel bir şey. Yani sınırların, insanız yani benim de sınırlarım var. Bunun alanına değersizlik duygusu veren bir ilişkinin içinde kim var olmak ister? Mesela kimse istemez. Yani onda bir şey yaparsın sen, hani sen bana bu şekilde davranamazsın diyebilirsin ikili ilişkilerde. Buna izin vermiyorum diyebilirsin. Kırılan kırılabilir. Yani ben kırmak istemiyorum ki yani. Hani ben isteğim bu. Ben seni kırmak istemiyorum ama ben kusura bakma ya, o ruh halinde değilim diyebilirsin. Anne baba tarafından kardeşler arasında yapılan ayrımın göze sokulacak derecede yapılması canımızı acıtmaması için değersiz, sevgisiz hissetmemek için ne yapabiliriz? Vallahi benim iki kız arasında da var bu. <laughs> Ben de çocukluğumda böyle bir şey hissediyordum. Yani bu duyguya geliyordum ama şimdi öyle artık farklı bakıyoruz ki öyle şeylerin içinde olmuyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Sen kendi değerini, kendinin değerini yükseltecek şeylerin alanların içinde var olmanı tavsiye ediyorum. Yani anne baba, şimdi bir de şöyle bir şey var Dilekçim. Şimdi benim bir numaroloji kodum var. Annemin bir numaroloji kodu var. Onu ikisini yapıştırdığın zaman onunla ikinizin arasındaki frekans farklı, kardeşinin numarolojisi ayrı, annesiyle birleştiği zamanki farklı ya da babasıyla. Yani hepimiz aynı olmuyoruz. Olamıyoruz. Mesela bazı çocuklar sert yaklaşım sergileyince anneye ya da babaya onun yaklaşımı ters etki tepki yapabiliyor. Diğeri daha yumuşak ve anlayan tarz bir enerji oluşuyordur. Birbirlerini çok anlayabiliyorlardır. Yani böyle. Sen sadece içine şey atma. Kızgınlık enerjisi atma. Bunu dönüştürmeye niyet ediyorum de. Eninde sonunda dönüştürmek zorundasın. Ama şu anda hala ağaçlar büyük bir hızla fırsattan kesiliyor. Tecavüzler dış. Evet. Evet. Maalesef öyle. Çünkü neden devam şeyleri geliyor? Hani komplo teorileri var biliyorsunuz. Biz daha iyileşmiyoruz. İnsanlık olarak yükselsek hepimiz zaten oralar olmayacak. Yani onu yapmayacak insanlar. Yani şu an daha düşük frekansta davranan, uyanamayan insanlar sonraki aşamalarda uyanacaklar. Ağaçlar canlı. Bu dünya sadece senin benim için değil ki hayvanlar için de aynı şekilde geçerli. Biraz daha bilincimizi yüksek bakacağız ama bakmayanlar için yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet. Şimdi saate bakıyorum. 22.44, 44 dakika olmuş. Sorularınızı tekrar bir hafta sonra yapacağım. Hazırlayın. Hem bu şekilde belki de size insanlar sizin soramadıklarınıza cevap şu an önüme geliyor. Varsa elimden geldiği kadar bilgim dahilinde bir takım şeyler cevaplandıracağım size. Bir hafta sonra tekrar görüşelim. Bu gece <laughs> çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yani varsa aklınıza sorabileceğiniz sorular haftaya ben bir gün önceden bildireceğim gene. Mutlaka buluşalım ve sorularınızı ben buradan elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hikayeye koyacağım. Tekrar izlemek isterseniz bakarsınız. Yani elimden geldiği kadar kaçırmamaya çalıştım ama kaçmış olabilir. Canlı yayın biliyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte aşacağız. Sakın umudunuzu kaybetmeyin. Enerjinizi çok yüksek tutun. Sık banyo yapın. Fazla kilo almayın. Oruçları halletmeye çalışın biraz. Hani daha böyle farklı bakın, mistik bakın. Kendinize dönün. Her bir şey için yani o değersizlik duyguları içinde maalesef biraz başarmamız gereken şeylere odaklanın. Başardığınız şeylere odaklanın. Sizi görmek çok güzeldi. Ben de sizi gördüğüme çok çok mutlu oldum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah tekrar haftaya görüşeceğiz. Çok öpüyorum sizi. <laughs> Bir hafta çok geç, erken olsun. <laughs> Elvancığım. <laughs> Ama şimdi bakarım. Ben bir gün önceden haber vereceğim. Söz, tamam mı? Ülkücüm, Sabahat'cığım, Gönülcüm, Ayşen'cim, Ayşen. Çok öpüyorum, özledim seni. Ha, olumlama okuyacaktım. Evet, çok özür diliyorum. Ay İnzilecim, teşekkür ediyorum hatırlattığın için. Şimdi şu olumlamayı kalbinize getirin lütfen. Kalpten dinleyin beni. Bir tanesini de kendiniz söyleyeceksiniz sonra. Dünyamız capcanlı bir şekilde mavi yeşilleniyor, temizleniyor, arınıyor. Dünyamız capcanlı bir şekilde mavi yeşilleniyor, temizleniyor, arınıyor. Kendi iç dünyamızda temizleniyor, arınıyor. Şifa giriyor içimize. Tüm çöpler, olumsuz düşünceler, endişeler dünyamızdan çıkıyor. Dönmemecesine. İyiliği, yardımlaşmayı seçiyorum. İçimden yapıcı olumlu düşünceler akıyor ve kendim için yapabileceğim en güzel duam bu, bakın, kendim için yapabileceğim en güzel dua, bu hayata ne amaçla geldiysem ve hangi yeteneklerim varsa ona açılmaya niyet ediyorum.
Ve bana hizmet etmeyen tüm düşünce kalıplarımı rahatça bırakıyorum. Şükrediyorum. Daha önce değerini bilmediğim, rahatça sokağa çıkabildiğim, dünya anadan beslenebildiğim, sağlığım, bedenim, görebildiklerim, yani beş duyudan zevk alabildiğim için şükrediyorum ve hayata umutla bakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.